Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Emeviler. İslam medeniyetinin doğuşu ünitemizdeki konulardan bir tanesi Emeviler devri. Hazreti Peygamber'in hayatından sonra dört halife devri, dört halifenin bitmesiyle beraber Emeviler devri başlayacak İslam tarihinde. Emeviler altı yüz altmış bir yedi yüz elli yıllar arasında yaşamış bir hanedandır. Kurucusu Muaviye'dir. Hazreti Ali ile savaşan Muaviye başkenti kendi güçlü olduğu, eskiden valilik yaptığı yere Şam'a taşıdı arkadaşlar. Ve onun devrinde fetihler hızlandı. İstanbul kuşatılıyor fakat alınamıyor. İki defa kuşatılmıştır İslam. Bu kuşatmalardan bir tanesinde Hazreti Peygamber Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde onu evinde misafir eden ünlü sahabe Eyyub el-Ensari Hazretleri de şehit olmuştur. Bugün İstanbul'dadır türbesi arkadaşlar. İstanbul'un Eyüp Sultan semti adını ondan almaktadır. Evet, Muaviye ölürken yerine oğlu Yezid'i veliaht tayin edince ne oldu arkadaşlar? Halifelik, halifelik saltanata dönüştü arkadaşlar. Evet, artık bundan sonra halifelik adeta bir padişahlığa dönüştü. Daha önce Müslümanların istişare ve biatıyla, seçimle göreve gelen halifelik artık bundan sonra babadan oğula geçen bir saltanata dönüşecektir. Yezid devrinin en önemli olayı arkadaşlar Hazreti Hüseyin, Hazreti Peygamber'in torunu ve arkadaşlarının şehit edildiği hangi olaydır arkadaşlar? Hangi olaydır? on Muharrem her sene kutladığımız, andığımız değil mi? Her sene hürmetle andığımız Hazreti Hüseyin ve arkadaşlarının şehit edildiği olay Kerbela olayı değil mi? Aşure günü diye andığımız olay. Evet, Kerbela olayıdır. Bu olay ile maalesef İslam dünyasında siyasi ayrılıklar ne oldu? Kesinleşti. Hazreti Ali devrinde başlayan Şiiler, Emeviler ve Hariciler şeklindeki siyasal ayrılıklar burada kesinleşti. Emevilerin en parlak devri arkadaşlar Halife Abdülmelik devridir. Evet, Abdülmelik devridir. Abdülmelik devrinde İslam devleti tam bir Arap devletine dönüşecek ve İslam devleti Arap devletine dönüşürken Arapça resmi dil ilan edecek ve Arapça uluslararası bir dil haline gelecek. Bazı kavimler ne oldu bunun etkisiyle? Bazı kavimler Araplaştı arkadaşlar. Berberiler gibi. Kuzey Afrika'daki Berberiler gibi bazı kavimler Araplaştı. Ve ilk Arap parası olan dinar bastırıldı arkadaşlar. Ve Arap olmayan Müslümanlara mevali denildi. Bu, buna dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Çok sık soru soruluyor buradan. Mevali ne demek mevali arkadaşlar?
Azatlı köle, ikinci sınıf vatandaş demek. Yani sizin anlayacağınız Arap milliyetçiliği politikasıdır. Adeta ırkçılık daha milliyetçilikten de ileri bir politikadır. Emevi milliyetçiliği politikasıdır Emevilerin. İslam Devleti Emeviler devrinde tarihinin en parlak devrini ve tarihin en büyük imparatorluklarından biri olma dönemini yaşadı. Ve İslam Devleti'nin sınırları Hindistan'dan Atlas Okyanusu'na, Yemen'den Kafkasya'ya kadar genişledi. Orta Asya içlerinden Akdeniz'e kadar genişledi arkadaşlar. Ve ama buna rağmen İslam'ın yayılışı o kadar hızlı değil arkadaşlar. yedi yüz on iki Kadix Savaşı'yla Kadix Savaşı'yla Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetti. Endülüs'ü fethetti. Gemileri yakan adam olarak biliniyor biliyorsunuz Tarık bin Ziyad. Ne yapıyordu? İspanya'ya orduları çıkınca gemileri yakın talimatı veriyordu ve karşıda Frank ordusu bulunuyordu ve şöyle diyordu. Önümüzde deniz gibi düşman, arkamızda düşman gibi deniz var. Ya kazanacaksınız ya öleceksiniz diyordu. Çok büyük bir savaş stratejisidir. Tarık bin Ziyad İspanya Fatihi olarak tarihe geçti. İspanya'da İslam ilerleyişi arkadaşlar yedi yüz otuz iki Poitiers Savaşı'yla durdu arkadaşlar. Burada duruyor. Emevilerin mevali politikasına tepki gösteren Arap olmayan Müslümanlar var. Tabii ki mevali politikasından hoşnut olmayacaklar ve onlara tepki gösterecekler. Yeni bir akım başlatacaklar. Ona ne diyoruz? Şuubiye akımı arkadaşlar. Şuubiye akımı dediğimiz akım başlatıldı. Arap olmayan Müslümanlar tarafından. Bu da Emevilerin sonunu getirecek akımdır. Evet, tarihçi diyor ki bir notumuz, Emeviler devrinde İslam fetihler çok hızlı olmasına rağmen İslam'ın yayılışı yavaştır. Bunun en büyük sebebi Emevilerin yaptıkları yanlışlardır. Evet, mevali politikası yani Arap milliyetçiliği, Şuubiye akımının çalışmaları, devletin çok genişlemiş olması ve kontrolün ve yönetimin artık zorlaşması, halifeliğin saltanata dönüşmesinin getirdiği huzursuzluklar, Emevilerin yanlış politikalarının gördüğü tepkiler sonucunda Emeviler yıkılacaktır. Evet, bunlar nedir? Emevilerin yıkılış nedenleri arkadaşlar. Evet, Emevilerin yıkılış nedenleri olarak tarihe geçecektir. Ve bütün bunların sonucunda Abbasilerle Türkler birleşerek Emevilerin sonunu getirecekler arkadaşlar. Evet, tarihçiden bir örnek soruyla devam edelim. Emeviler devrinde halifeliğin saltanata dönüşmesinin gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir diyor sorumuz arkadaşlar. Evet. Peki halifelik saltanata dönüşürse ne olur arkadaşlar? Babadan oğula geçen bir miras kalan bir makama dönüşür. O zaman başka ailelerden halife seçilir mi? Gelir mi göreve? Hayır, tek bir ailenin malı haline gelir halifelik. O zaman farklı ailelerden halifelerin göreve gelmesine ortam hazırlamaz. Değil mi? Hazırlamaz. Evet, sorumuz öyle bir şey olmuş ki, evet, ikileri attığımızda ne oldu?
Cevap çıktı. Değil mi arkadaşlar? Peki halifeliğin İslam dünyasındaki nüfuzu azalır mı? Dikkat edin gençler. Nüfuz diyor. Nüfus demiyor. Nüfus sayı. Sayıyla alakası yok. Nüfuz etkinlik ve saygınlık demek. He, saltanata dönüşüp babadan oğula geçerse Müslümanlar çok mu hoşnut olacak bundan? Çok mu saygı duyacaklar? Seçimle gelmedin ki ben mi seçtim diyecek Müslümanlar, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla nüfuzu azalır halifeliğin. Saygınlığı azalır. Peki güç ve otoritesi artar mı böyle bir durumdayken? Hayır, o da azalır nitekim. Dolayısıyla olmaz. Cevabımız nedir? Yalnız birdir arkadaşlar. İşte Emeviler bu. Koca bir imparatorluk olacaksınız. Dünyanın en büyük imparatorluklarından birine dönüşeceksiniz. Ama yaptığınız basit yanlışlar yüzünden o koca imparatorluk en fazla ömrü doksan yıl sürecek ve tuzla buz olacak arkadaşlar. İşte Emevilerin hayat hikayesi bu. Mevali politikasını unutmayınız. Ve Şuubiye akımını. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.